Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu. Bugün bir video çekeyim dedim. Bugün de mod tanıtacağım. Şöyle biraz sesini açayım. Çünkü moda ses lazım. Böyle iyi. Envanteri açtık. Bugün sizlere silah modu tanıtacağım. Şu doğa kısmına geldik. İşte silahlarımız. Bakın şu Berat bilmem neyi aldım. Ay. Bakın eğildim mi nişan alıyor. Herhangi bir yere ateş ediyor. Duydunuz mu sesi? Nişan alması da zor. Ayrıca el bombası da var. Bakın el bombası bu arada etrafı patlatıyor. Bu arada bu mod şey yapıyor diye duydum ama ben bir türlü camları falan filan kıramadım. Ama bu videoda deneyeceğim. Bakın şöyle ne alalım? Yağmacı, köylü. Köylü nerede köylü? Ha. Köylüleri gebertelim biraz. Köylü abi. Çok yakında sinema. 1.16 gitgide kötüleşiyor ya. Baksana şu köylülere. Tek gözlü köylü var. Çok saçma ya. Evet, şuraya da bir tane koyacağım. Çekil dayı. Tamam. Ya dur ya. Şimdi bakın. Silahı aldım elime. Şöyle yan yan gidelim. De dayı hareket ediyor. Hareket etme dayı. Dayıcım. Seni beni önümde durmaktan dolayı öldürüyorum. Heh, öldün. <laughs> Sesi de çok güzel bu arada. Dayı sen de karın üstünde olmaktan ötürü tutukluyorum. Yalnız dayı polisten kaçtı. Tabanca da var. Aha oradasın dayı. Tabancayı ben çok sevdim bu arada. Öldü. Tek yedi bu. Şöyle hemen size diğer silahları da göstereyim. Bakın P90 var. Ama bu M-Play. M-Play mermisiz. Benelli M3. Burada Benelli M3 var. Bu silah bizde zaten. Aa bak şu AWP de çok güzel. P90.
Tabanca var ama burada değil. Az bir silah var ama yine de güzel. Bakın şu dekorasyon yerinde en altında tabanca var. Bu M-Play. Ah, işte bu M-Play değil. Bakın bunu geçtim, bunu gördünüz ve bu pompalı. Çok gerçekçi değil mi ya? Bununla arkadaşlarınızla falan PUBG oynayabilirsiniz. Minecraft'ta PUBG. Bakın burada da P90'ımız var. Ama bakın ateş etmeye başladığınızda ne yukarı kaldırabiliyorsunuz ne aşağı. Bakın kaldırıyor. Böyle bir şey gerçekte var mı tam bilmiyorum. İşte el bombası. Animasyonlu bir de bu ha. Bakın attım. Gerçi sadece bu değil, hepsi animasyonlu. Bakın burada bizim tabancamız var. Tabancanın desenleri falan filan çok güzel olmuş. Evet, başka <laughs> yok. Tabii ki bu videoda nasıl indirildiğini göstereceğim. Ama tabanca pek fazla işletmiyor. Aa, ayrıca bakın şuna bir ateş. Bakın görüyor musunuz mermi nasıl? Tetiğini nasıl güzel çekiyor. Şurada köylü var. Neredesin? Aa, ölmüş. Ve bu silah. Bakın çok güzel tetik çekiyor. Gördünüz mü tetiği nasıl çekiyor? Bakın tetiği çekiyor. Bakın şu sağ alt köşeye iyi bakın. Gördünüz mü? Ben tetiği tekrar çekiyor. Şimdi de şu dürbün şuraya iyi bakın. Bakın. Ateş ettim mi oradan tetiği çekiyor. Bu arada şu sağ üstteki şeyi gördünüz mü? O olmazsa mod çalışmaz. Bakın şöyle altından geçiyor. Hatta dur ben onu çizeyim en iyisi. Hangi renk olsun?
Bakın çiziyorum da gözükmüyor ki. Dur, boyalardan beyaz yapalım. Bakın şu yer olmazsa olmaz. Şu üstteki o yazı da ben birazını karaladım. Evet arkadaşlar, şimdi modu nasıl indirdiğimize geçelim. Tabii ben önce modu sileceğim. Ondan sileceğinizi göstereyim. Evet arkadaşlar, şu dünyayı da bir sileyim. Yenisini oluşturacağız. Kaydet ve çık diyorum. Sonra buradan dünyayı sildim. Siz silmeyebilirsiniz. Var olan bir dünyanıza yapıp başka arkadaşlarınızla da oynayabilirsiniz. Bakın ayarlara girip böyle aşağı ineceksiniz. Burada depolama var. Depolamaya tıkladık. Şimdi çoklu seçimi açtım ben. Şöyle sil diyorum. Sildik. Şimdi hiçbir şey kalmadı. Öncelikle bir uygulamayı indirmeniz lazım. Onu hemen size göstereyim hangi uygulama olduğunu. Evet, buradaki Mod Master uygulamasını indireceksiniz. Bakın Master for MCP yazarsanız da çıkar. Neyse bunu açıyoruz. Ben burada en son indirmiştim. Bakın arkadaşlar. Şimdi benim şu şey nerede? Size şöyle göstereyim. Şu yazmayı tekrar açalım. Şimdi bu rengi siyah yapalım. Bakın şu değişiklikler kısmını görüyor musunuz? Oraya tıklamamız lazım. Tıkladık. Şimdi de buradan şeye tıklamamız lazım. Arama kısmına. Şey mavi olduğu için tam gözükmüyordu. Bakın işte oradaki arama kısmına tıklayacağız. Bakın tıkladık. Şimdi buradan Guns yazıyoruz. Burada en başta çıktı. En baştakine tıklayacağız. Bir reklam verdi. Bu uygulamada kıyafet modu falan filan da var. Şimdi ben sileceğim. De buradan nasıl sileceğiz onu bilmiyorum. Bakın fotoğraflarını görüyor musunuz? Çok güzel görünüyor. Ve ayrıca dünya bu şeyi yapıp dünyaya girdiğinizde de şurada ActielGuns3D var. Şey arkadaşlar, siz muhtemelen şey göreceksiniz. Neydi onun adı? Unuttum ya. Hah.
Siz de görüntülemeleri başlat diyecek muhtemelen. Oraya basacaksınız. Reklamı geçmesini bekleyeceksiniz. Reklam bitince o çarpıya basacaksınız. Sonra burada indir butonu gelecek. Ona tıklayacağız. Böyle yükleniyor. Tamam dedik. Ha, bu arada, kendisi arada bir öyle şeyler oluyor. Atıyor kendini. Şimdi Minecraft'ı hemen açıyoruz ve modu yüklüyoruz. Arkadaşlar kendisi otomatikman kuracaktır. Sizin burada hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ben oyna dedim. Siz bekleyebilirsiniz. ActialGuns başarıyla içeri aktarıldı. Bu ne? Evet, gerek yok. Ve arkadaşlar bir önemli kısım daha var. Bakın hayatta kalmayı yaratıcı yaptım çünkü envanterden alacaksınız. Bakın. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar sohbet kısmından da alabiliyorsunuz. Bakın. Böyle yaptınız ya yaratıcı veya hayatta kalma. İniyorsunuz, iniyorsunuz işte burada. Bunları aktif edin. Burada yeni bir özellik geldi. Bu en altta. İşte onu da aktif etmeyi unutmayın. Education Edition bu şart. Her zaman gündüz yapıyoruz. Kaynak paketlerine geliyoruz. Paketlerimden ActialGuns etkinleştir. Buradan paketlerim etkinleşti zaten. Bakın. Şimdi ben dünyayı açacağım. Size koordinat şeyle de alabiliyorsunuz. Yazma kısmından. Onu da göstereceğim. Dünyamıza girdik. Bakın şu sağ üstteki şeyi de unutmayın. O olmazsa çalışmaz. Oha, ne kadar düz bir yerde durdum. Evet, envanterden gördünüz nasıl alındığını. Yine de göstereyim tekrar. Bakın işte burada var. Tohum şey kısmından nasıl alacaksınız onu da göstereyim hemen. Bakın şu yazma kısmına girdiniz. Buraya tıklıyorsunuz. Şimdi buradan slash nerede slash? Slash kayıp. Hı. Y yerine slash mı geçiyor? Bir saniye. Ha, T'nin yerine geçiyormuş. Tabii sizde farklı olabilir. Bakın ne yazacaktık? Func T 10 açıklamaları yazacağım. Function get gun. Ay, boşluk bıraktım, yanlış oldu arkadaşlar. Boşluk olmaması lazım.
Guns. Get guns. Ne yazdım? Geldi mi? Neden gelmedi? Aa, durun durun, şey yapmışım. Tekrar ben bir yapayım. Slash function ay funif ne alaka ya? Function çıktı zaten. <clears throat> Boşluk. Burada get guns yazıyor zaten. Adı. Yine yanlış oldu. Yazamıyorum. <laughs> Get ay fet yazdım bu sefer de. Get gun. Yine boşluk bıraktım ya. Get guns. İleri dedik mi? Aha, aldık aldık. Evet arkadaşlar, burada veriyor böyle. Gördünüz. Bir şey eksik var mı? Hiçbir şey eksik yok. Ha, mermi vermiyor. O nasıl alınıyor bilmiyorum. Bak. 3-4 kere patlıyor gördüğünüz gibi bomba. Ya bu yer güzelmiş. Ben bu yeri koordinatlarını alayım. Bir dahakine burada survivor yaparım. Ne Musab ne? Hayır. Arkadaşlar, burada da Benelli'miz var. Burada P90. Burada da tabanca. Burada da bu. Aa arkadaşlar, get ammo yazınca mermileri de veriyormuş. Musab arkadan bize yardım etti. <laughs> Bir deneyelim bakalım. Şimdi slash func t on get ammo'ydu değil mi? Boşluk yok değil mi? Ha yok, tamam. Ammo, get ammo yazdık ve mermileri de verdi. Bakın bu şey mermisi. Berat. Bakın doldurdu. Gördünüz mü? Bu ne mermisiymiş? Bu da AWP. Bakın AWP'yi olduğu yerden aldı. Buraya getirip mermisini doldurdu. Gördünüz mü? Aslında ben bunu Survivor'da yapayım. Bu ne mermisiymiş? Benelli M3. Benelli M3. Hemen ben bir Survivor'a geçeceğim. Hızlıca bir Survivor'a geçeyim. Survivor'da da mermisini bitirip en baştan deneyeceğim.
Kalmaya geçtim. Şimdi Benelli'miz nerede bizim? Bu Berat. Benelli M3. Gördünüz mü, mermisini dolduruyor. Hah, doldurdu. Cici. Bam. Cici. Bakın. Bitirdim. Mermisini yenilemiyor. Çünkü mermi kalmadı. Şimdi bu boş. Ha. Tabancanın da mermisini bitirdim. 2, 1. Bir daha basılı tuttuk mu yenilemiyor. Neden? <laughs> Harcadık doğru. Benimki duruyor mu? Ha, tamam duruyor. Şu çubuk gibi olanı P90'ın. Ne yapıyorsunuz? Hemen mermiyi alıyorsunuz. Attım ben. Nereye düştü bu? Aldım mı? Cık, almamışım. Bakın be. Ha, almışım. Bu mermiyi basılı tutuyorsunuz. Hemen yeniliyor. Welding P90 yazıyor zaten. İşte buradan böyle yapabilirsiniz. Her videoda bir soru sormayı düşünüyorum. Bu videonun sorusu en sevdiğiniz Brawl Stars karakteri. Kendinize iyi bakın. Bay bay.